Merhaba arkadaşlar, bugün kimyasal tepkimelerde denge konumuzu göreceğiz. Başlayalım. Birbirlerine etki eden maddeler karıştırıldığında iki tür tepkime gözlemlenebilir. Birinci tepkime türümüz, giren maddelerden herhangi biri tükenince sonlanan tepkimeler, yani tersinmez olarak nitelendirilen tepkime türleriydi. Tek yönlü ok işaretiyle gösterilen bu tepkimelerimizde girenlerden herhangi biri tükenince hız sıfır olarak nitelendirilir. Ancak girenlerin tamamen tükenmediği, ortamda ürünlerle birlikte girenlerin türlerinin hepsinden bulunan tepkimelere biz tersinir, çift yönlü ya da denge tepkimeleri ismini veriyoruz ve bu şekilde çift yönlü okla bunları gösteriyoruz. Denge olayı dediğiniz enerji ve düzensizlik eğilimi açısından iki temel faktöre bağımlıdır. Bir sistem minimum enerjili hale sahip olmak ister, diğer bir kısımda da maksimum düzensizlik durumunda olmak isteyen sistem kavramlarından bahsederiz. Minimum enerji kavramı maddenin düşük enerjili olma isteğiyken endotermik tepkimelerde minimum enerji dediğiniz şey her zaman ısının olduğu yöne doğru hareket ettiği ve endotermik tepkimeler ısı alan tepkimeler oldukları için girenler lehine hareket eder. Egzotermik tepkimeler ise arkadaşlar burada şu kısımda şöyle yapabilirken egzotermik tepkimeler ise ısının arkadaşlar ürün kısmında olmasından kaynaklı olarak minimum enerji eğiliminin ürünler lehine hareket ettiği e, durumdan bahsedilen tepkime türleridir. Maksimum düzensizlik isteği de arkadaşlar maddenin dağınık olma isteği olarak e, ifade edilir. Bildiğiniz üzere katı, sıvı ve gaz fazlarında gaza doğru düzensizliğin ne olduğunu biliyoruz biz. Düzensizlik artar olarak nitelendirildiğini biliyoruz. Dolayısıyla gaz fazın daha fazla olduğu ya da iki tane faz karşılaştırıldığında düzensizliğin daha yoğun olduğu tarafa doğru maksimum düzensizlik eğiliminden bahsedebiliriz. Bu iki faktör zıt yönde ise biz denge kurulumundan bahsedebiliyoruz. Fiziksel değişimlerde denge durumundan bahsedersek, belirli koşullarda maddenin farklı fiziksel halleri arasında kurulan dengeye biz fiziksel denge ismini vermek durumundayız. Su döngüsü dediğimiz kavram fiziksel denge, döngüye örnek olarak verilebiliyor. Ne yapıyoruz biz? Havada da var olan hava olaylarından da bahsedilebilirse, yağmur olayından bahsedilebilir mesela. Sıvının buharlaşarak sıvıdan gaz haline geçmek biliyorsunuz ki buharlaşma hali. Gaz haline ya da gazın sıvı hale tekrar dönüşmesi, yoğuşma bildiğiniz üzere. Bunu biz kapalı bir kapta gerçekleşiyorsak belirli bir sıvı buhar dengesi oluşmak durumunda kalıyor. Denge anında sıvı fazı terk eden suyun sıvı molekülleri ile sıvı fazda geri dönen suyun gaz halindeki kısım molekülleri sayısı birbirlerine eşitlik göstermekte.
Kimyasal değişimlerde denge olayına geldiğiniz zaman ise kimyasal olaylarda ileri ve geri yöndeki tepkime hızlarının eşit olduğu ve derişimlerin sabit kaldığı anda kurulan dengeye biz kimyasal denge ismini vermek durumundayız. Şimdi bize böyle bir tepkimemiz verilmiş. Tepkimeye ilk önce ileri yönden bakıyorsunuz. İleri tepkime hızınız giderek azalırken geri tepkime hızınızın giderek artması ve bunların bir noktada birbirine eşitlemesi sizin denge halinize geldiği anlamına gelmekte. Bunun haricinde sizin normal şartlar altında giren olarak ifade edilen madde miktarlarınızın zamanla azalması, zamanla azalması ve ürün olarak ifade ettiğiniz kavramın da zamanla artması sonucunda arkadaşlar bir süreden sonra aynı şekilde T zamanda dengeye gelme ve sabitlenme durumlarında ve her birinden miktarca olma ve tükenmeme hallerinde e, biz denge tepkimesinin kimyasal dengesinin gerçekleştiğini söyleyebiliyoruz. Kimyasal tepkimelerdeki denge anlarında ileri ve geri tepkime hızları birbirlerine eşit olmak durumundalar. Bununla beraber derişim dediğiniz kavram basınç, sıcaklık gibi koşullar değişmediği sürece sabit kalmak durumundadır. Gözlenebilir olaylar sabit kalmak durumundadır. Ancak gözlenemeyen olaylar devam etmek durumundadır. Bu da zaten bizim denge tepkimelerimizin arkadaşlar dinamik e, olarak gerçekleştiğinin kanıtıdır. Minimum enerji eğilimi ile maksimum düzensizlik eğilimi uzlaşma halindedir ve denge tepkime mekanizmasına bağlı olmayan dinamik bir olay olarak ifade edilmektedir. Denge halinde tepkimedeki girenlerin ve ürünlerin miktarlarının sabit kalabilmesi için birinci koşul sistemin kapalı, sıcaklığın sabit ve tepkimenin tersinir olarak ifade edilen çift yönlü okla gösterilmesi durumudur arkadaşlar. Homojen dengede bildiğiniz üzere homojen tek görüntü, heterojen ise en az iki görüntü kapsamıydı. Tepkimeye giren maddelerle ürünlerin aynı fazda, heterojen denge ise tepkimeye giren maddelerle ürünlerin en az birinin farklı fiziksel halde bulunduğu denge tepkimeleri olarak ifade edilmektedir. Şimdi denge sabiti dediğiniz bir kavram var. Size böyle bir tepkime kalıbı verildi yanlarındaki katsayılarla beraber. Siz ne diyeceksiniz? İleri tepkimedeki hızımla geri tepkimedeki hızımın birbirlerine eşit olduğu durumda denge oluşuyordu. Şimdi tepkimeyi ilk önce şu alt kısmı kapatıp tepkimeye şuradan bakacaksınız. Bir de şu kısmı kapatıp arkadaşlar tepkimeye bu sefer bu taraftan bakacaksınız. İlk kısımdan baktığınız ve şurayı görmediğiniz zaman hız yazar gibi ileri yöndeki hız sabiti A'nın A üssü, B'nin B üssü yazılıp geri yönden bakıldığı zamanki durum yazıldıktan ve birbirlerine eşitleme meydana geldikten sonra K C olarak ifade edilen konsantrasyon cinsinden denge sabiti, biz buna K D de diyebiliyoruz, bilginiz olsun. Derişimler türünden denge sabitimiz ya K I bölü K G'den ya da ürün derişiminin giren derişimine oranlanmasından bulunmaktadır arkadaşlar.
Denge bağıntısı yazılırken peki nelere dikkat etmeliyim? Denge bağıntısını yazarken derişimler cinsinden denge bağıntısı ürünlerin denge derişimleri çarpımının girenlerin denge derişimleri çarpımına oranlanması şeklinde ifade edilmek durumunda olmakla beraber yanlarındaki mol miktarları bu kimyasalların üzerlerine üs olarak yazılmak durumundadır. Denge bağıntısında gaz ya da sulu çözelti olarak ifade edilen aqua kavramlarını kullanmanız gerekirken saf katı ve sıvıların kullanılmaması gerektiğini bilmek durumundasınız. Denge sabiti sadece ve sadece sıcaklıkla değişir. Bunu üzerine basa basa vurgulamak istiyorum. Buraya lütfen siz de dikkat ediniz. K C ya da K D olarak ifade edilen büyük K'larla şöyle konsantrasyon cinsinden ya da derişimler cinsinden denge sabitiniz sadece sıcaklıkla değişen bir olgudur. Mekanizmalı tepkimelerde denge bağıntısı toplu tepkimeye göre yazılır. Hatırlarsanız hız tepkimelerinde mutlaka yavaş adıma göre yazılan denge ya da e, hız sabitimiz mekanizmalı tepkimelerde toplam tepkimeye ya da toplu tepkimeye göre yazılır. Bu aradaki farkı bileceksiniz. Aşağıda verilen denge tepkimelerinin derişimler cinsinden denge bağıntısını yazınız demiş bize. Şimdi K C olarak gösterilen kapsamda ürün bölü girenleri yazmanız gerektiğini bildiğiniz ve fazların gaz ya da e, aqua olarak ad, e, adlandırılması gerektiğini bildiğiniz için ne yapacaksınız? İlk önce ürünlerdeki derişimleri, karbon azot monoksitin şöyle karesini alıyorum. Yanındaki sayıyı üs olarak yazdım. Daha sonra da girenlerdeki kimyasalımın karesini almak durumundayım. Şimdi buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar katı halde bulunduğu için bu kısmı ne yapmayacaksınız? Almayacaksınız. Ancak bu kısımları alabilirim. Aynı şekilde K C diyeceğim eşittir. Şöyle buranın karesini almak durumundayım. Çarpı diyorum. Burayı alıyorum ve bölü diyorum arkadaşlar. Şuranın karesini kullanmak durumundayım. Sabit sıcaklıkta iki litrelik bir kapta böyle bir tepkimeniz verilmiş. Mutlaka ama mutlaka tepkimeyi daha net görebilmek için şöyle siz de verileri yazabilmek için aşağı almalısınız diye düşünmekteyim. Tepkimenizi yazdınız. Litreniz iki litre olarak ifade edildi. Tepkimesi dengeye ulaştığında, dengeye ulaştığında kapta bir mol buradan, buraların mol olduğunu yazıyorsunuz. sıfır virgül dört mol buradan ve sıfır virgül sekiz mol de buradan bahsediliyormuş. Buna göre tepkimenin derişimlere bağlı denge sabiti kaçtır diyor. Denge sabiti bildiğiniz üzere K C'dir. Ürün bölü girenlerden bulunur. Ve bununla birlikte molarite hesabı yapmak durumundasınız. Dolayısıyla molarite dediğimiz kavram bildiğiniz gibi mol bölü hacim olarak ifade edildiği için arkadaşlar her tarafı iki litreye bölmek durumundayım.
Her tarafı iki litreye böldükten sonra gördüğünüz gibi burası sıfır virgül beş molar olmak durumunda. Burası sıfır virgül iki molar ve burası da sıfır virgül dört molar olarak ifade edilecektir. Daha sonra K C ifadesi yazılırken burada ne yapacaksınız? N H üç dediğiniz maddenin karesini, molaritesinin, H ikinin küp değerini ve N ikinin direkt kendisini kullanacaksınız. Yani sıfır virgül dört çarpı sıfır virgül dört yazabilirim. Yani burada sıfır virgül iki, sıfır virgül iki, sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül beş yazabilirim. Şurası iki mi geldi? Şurası iki geldi. Şununla şunu götürdüm arkadaşlar. Burası bir geldi. Dolayısıyla ne oldu şu anda? iki bölü sıfır nokta sıfır beş olarak ifade ettiğimiz bir kavramdan bahsetmemiz mümkündür. Burayı da arkadaşlar iki bölü beş bölü yüz olduğu için ne diyeceğim buraya, buranın da iki yüz bölü beşten kırk olduğunu söyleyebilmem mümkün olacaktır. Kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti olarak ifade edilen K P'den bahsedeceğim. Bu sefer de K C bir çarpı K C iki yazmak olacak. Yani beş çarpı bir bölü dörtten son derişim değerimiz beş bölü dört olarak ifade edilecek. Konumuzu burada sonlandırıyoruz. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi de kimyasal tepkimelerde denge kavramımızın ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Başlayalım. Dengeyi etkileyen faktörlerden bahsedeceğiz bu e, kavramda. Sistemde dengeyi bozan etkenlere bakacağız. Derişim, basınç, hacim ve sıcaklık gibi kavramlar arkadaşlar sistemde dengeyi bozan etkenler olarak ifade edilmekte. Sistemi denge halinden uzaklaştıran derişim, basınç, hacim ya da sıcaklıktaki değişimlerdir. Denge bozulmuş biçimine göre ileri veya geri yönde hareket eder ya da kayar diyebilmeniz mümkün olacaktır. Değişimlerin dengeye etkisini incelemek, dengenin hangi yöne kayacağını belirlemek için Le Chatelier ilkesi kullanılmaktadır ve biz Le Chatelier ilkesi dediğimiz kavramda dengedeki bir sisteme dışarıdan bir etki uygulandığında sistemin bu etkiyi karşılayacak yöne tepki vererek yeniden dengeye ulaştığını ifade etmek durumundayız. Yani sistemi, denge sistemini bir eşit kollu teraziymiş gibi düşündükten sonra girenlerde ya da ürünlerde azalma ya da artma sonucunda dengenin orayı bir tahterevalliymiş gibi düşünerek hareket ettiği konusunda hemfikir olmalıyız. Girenler artıyorsa ürünlere doğru, girenler azalıyorsa tekrar girenlere doğru. Ürünler artıyorsa e, girenlere doğru, ürünler azalıyorsa tekrar ürünlere doğru kayması gibi bir durum söz konusu olacaktır. Sıcaklık etkisi nasıl bir etki yapıyor? Bildiğiniz üzere tepkimelerimiz ya egzotermiktir ya da endotermik olarak gerçekleşir. Egzotermik tepkimelerde ısının A B artı ısı şeklinde gerçekleşen bir tepkime kalıbı olarak ifade edildiğini söylersek sıcaklık artırılırsa demiş bize arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle tepkimemizi buraya alıyorum. A, B artı ısı. İki taraflı alacağım bunu. A, B artı ısı. Şimdi bu kapsamda sıcaklık artırılırsa demiş. Ben sıcaklığı bu kısımda artırırsam, şöyle denge tepkimeleri olduğunda söylemek durumundayım. Sıcaklığı artırırsam denge der ki benim tekrar dengeye gelmem lazım. O yüzden beni bir miktar azalt ve girenlere doğru kay. Dolayısıyla girenler yönünde kayarak sıcaklığı azaltmaya çalışır ve K C dediğiniz ifade ürün bölü giren olarak ifade edildiği için ürünleri azaltmış ve girenleri eğer ki arttırmış olursanız K C değeriniz arkadaşlar küçülme eylemi gerçekleştirir. Bununla beraber sıcaklığı azaltırsam, sıcaklığı azaltırsam denge yine buranın azalmasından kaynaklı biraz artman gerekiyor deyip bu tarafa doğru hareket eder ve senin K C dediğin ifade ürün bölü giren olarak bilindiği için sen ürünü bu sefer ne yapmış olursun? Ürünü arttırmış, gireni azaltmış olduğun için K C dediğin değer bu sefer ne olur? K C dediğin değerin büyüdüğünü söyleyebilmen mümkün olacaktır arkadaşlar. Şu kısımda da bakın K C'nin küçülmesi kavramlarını görebilmeniz mümkündür. Şimdi dengedeki tepkimenin sıcaklığı artırılırsa elinizde böyle bir tepkime kalıbı var. Size böyle bir tepkime verildi ve doksan bir kilojüllük bir ısının açığa çıktığını görüyorsunuz. Yani tepkimemiz egzotermik. Dolayısıyla sıcaklığı artırırsak arkadaşlar buradaki kavramda tepkimede girenlere doğru, reaktiflere doğru bir kayma söz konusu olacağından ötürü N H üç olarak ifade edilen amonyak ürünlerde azalma eylemi gerçekleştirecektir. Tepkimenizin girenlere kaymasından kaynaklı e, azot ve H iki moleküllerinin de artma eylemi gerçekleştireceğini söyleyebilmeniz mümkün olacaktır. Ancak aynı tepkime kalıbında arkadaşlar bu sefer tepkimenin sıcaklığını, sıcaklık bildiğiniz üzere şu taraftaydı. Tepkimenin sıcaklığını azaltır iseniz tepkimede ürünlere kayma gibi bir durum söz konusu olacağı için bu sefer arkadaşlar N iki ve H iki dediğiniz reaktiflerdeki maddeler azalmak durumunda kalacakken N H üç dediğiniz maddenin artması gibi bir kavram söz konusu olacaktır. Devam ediyoruz. Endotermik tepkimeler. Endotermik tepkime dediğiniz şey ısı alandı bildiğiniz üzere. Sıcaklık artırılırsa denge ürünler yönüne kayarak sıcaklığı azaltmaya çalışır ve K C büyür demiş bize. Sıcaklığı azaltırsak ise denge girenler yönüne kayarak sıcaklığı artırmaya çalışır ve K C küçülür. Tekrar ediyorum. Bu sefer A artı ısı B'yi oluştursun. Ve şurada da aynı şekilde A artı ısı denge tepkimemizde B'yi oluştursun gençler. İlk önce şu kavramdan bahsedelim. Sıcaklık artırılırsa. Sıcaklığı artırırsam denge tepkimesi ne yapacak? Tepkimedeki ürüne kayma gibi bir durum söz konusu olacak. K C dediğim kavram ürün bölü girendi.
Ürün dediğim kavram burada artıp giren dediğim kavram azalacağı için K C dediğim değerin büyümesi gibi bir durum söz konusu olacakken arkadaşlar buradaki kısımda K C dediğim şey yine ürün bölü giren bildiğiniz gibi. Bu sefer de sıcaklık azaltılırsa diyor. Ben burayı azaltırsam denge burayı arttırmak için girenlere doğru kayacağından bu sefer ürün ne olacak? Azalacak. Giren ne olacak? Artacak. Dolayısıyla ürün azalıp giren artarsa K C dediğim kavramda arkadaşlar küçülme eylemi gerçekleştirecek. Buradan da görüldüğü üzere. Devam edelim. Şimdi burada da ne demiş bize? Bir tepkime verilmiş, elli sekiz kilojüllük bir enerji alındığı ve bu şekilde bir tepkime gerçekleştirildiği söylendiği için sıcaklığı arttırırsak demiş arkadaşlar. Bakın ben burada sıcaklığı eğer ki arttırırsam tepkime ürünlere doğru hareket edeceği için burası azalma eğiliminde ve burası artma eğiliminde olacaktır. Burada da zaten bize bu grafikte resmedilmiştir. Buraya geldiğiniz zaman ise arkadaşlar buraya baktığımızda eğer ki ben sıcaklığı endotermik bir tepkimede azaltırsam azalttığım zaman reaktifler dediğim girenlere kayması gibi bir durum söz konusu olacağı için giren miktarındaki madde artma, üründeki madde ise azalma eyleminin gerçekleştirilmesi gerekecek. Soru kapsamında sabit hacimli kapalı bir kapta gerçekleşen bir tepkimeden bahsedilmiş. Burada gördüğünüz üzere belirli sıcaklıklarda K C değerleri verilmiş. Senin eğer ki sıcaklığının artması dediğin kavram K C değerini azaltıyorsa sen egzotermik bir tepkime olarak adlandırılırsın. Neden? Ben sıcaklığı bakın burada arttırıyorum. Sıcaklığı arttırdığım zaman tepkime ne tarafa doğru ilerlemek durumunda kalacaktır? Bu tarafa doğru. Sen K C dediğin kavramın ne olduğunu bilmektesin. Ürün bölü giren olduğunu bilmektesin. Eğer ki ürün miktarın, bakın burada girenlere kaydığım için ürün miktarın azalmakta. Giren miktarın artmakta. O zaman K C dediğin değer ne olacak arkadaşlar? Azalma durumuna tabi tutulacak. Burada da azaldığı için tepkimemizin egzotermik olduğunu söyleyebilmemiz mümkün olacaktır. Sıcaklık azaltılırsa demiş bu sefer. Sıcaklığımı azaltıyorum. Eğer ki sıcaklığım azaltılırsa neye doğru kayacağım? Ürünlere doğru kayacağım. Derişim cinsinden baktığınız zaman arkadaşlar girenlerdeki maddeler, girenlerdeki maddelerin derişimi ne olacak? Girenlerdeki maddelerin derişimi azalacaktır. Ürünlerdeki maddelerin ise ürünlerdeki maddelerin derişimi ise artış eylemi gerçekleştirecektir gençler.
Derişim etkisine baktığımız zaman dengedeki bir tepkimeye madde eklenirse tepkime maddeyi azaltacak yönde hareket etmek durumundadır. Dengedeki tepkimeden madde çıkartılırsa ise tepkime azalan madde miktarını artıracak yönde hareket etmek durumundadır. K C'nin değeri ise sadece neyle değişirdi? Sıcaklık ile değişirdi. Bunu size üstüne bastıra bastıra söylemiştim. Dengedeki tepkimede girenlerden birinin, e, buradaki kimyasalımızın derişimini arttırırsak azot molekülümüzün, ben burayı arttırdım. Burayı arttırmam sonucunda arkadaşlar denge tepkimesi tekrar dengeye gelebilmek için şuranın artışını homojenize edebilmek için ürünlere doğru ilerledi. Dolayısıyla ben bunu resmederken ne yapacağım? N iki dediğim kavramı ilk önce bir miktar arttırmışım. Çünkü bunu eklemişim. Bunu ekledikten sonra tepkimedeki dengem reaktanlara doğru kaydığı için N ikide bir miktar azalma olacak. Ancak totale baktığınız zaman başlangıçta var olduğu yerden eski haline direkt gelmeyecek, bir miktar artış yaşanacak diyebilmeniz mümkündür. H iki ürünlere kaydığım için direkt azalacak ve N H üç dediğim kavram ise direkt artış eylemi gösterecek arkadaşlar. Hacim etkisinden bahsedersek, gaz halindeki denge tepkimeleri hacim değişikliğinden girenlerin ve ürünlerin mol sayıları eşit olmadığı durumda etkilenir. Sabit sıcaklıkta bir tepkimenin eğer ki hacmi azaltılırsa arkadaşlar, hacmi azaltıldığında basıncın artması gibi bir kavram söz konusu olacaktır ve tepkime artan basıncı azaltmak için gaz mol sayısının azaldığı tarafa doğru hareket etmek durumunda kalacaktır. Hacim eğer ki artırılırsa bildiğiniz üzere P ve V birbirleriyle ters orantılı olan iki tane kavramdı. Sen hacmi azaltır, e, hacmi arttırırsan basıncı azaltmış olacaksın. Basınç azalır. Tepkime ise azalan basıncı arttırmak için gaz mol sayısının fazla olduğu tarafa doğru hareket etmek durumundadır. Ancak hacim ya da basınç değişikliği K C'yi değiştirmez. Çünkü bu sadece, sadece sıcaklık ile değişiri. Tekrar tekrar yineliyorum arkadaşlar. Buralara dikkat ediyorsunuz. Ee, şunu hiçbir zaman unutmayacaksınız. Mol sayısının fazla olduğu yerdeki artışlar da azalışlar da her zaman daha fazla olmak durumunda kalacaktır. Örneğimize baktığımız zaman burada magnezyum karbonat, magnezyum oksit ve karbondioksit ayrıştırılmış.